Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle közlenmiş patlıcan, közlenmiş biberle meze yapacağız. Önce malzemelerimize bir bakalım. Biz 3 tane patlıcan kullandık, küçüklü büyüklü. Kişi sayınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Biz 3-4 kişi yiyeceğiz. Çok sevdiğimiz için fazlaca yapalım dedik. Yani 5-6 kişiye yetecek şekilde bu ölçümüz. 3 tane büyük boy kırmızı biber kullandık. Kırmızı biberi her şeyde kullanıyoruz zaten. Yeşil soğan, turşumuz. Turşu başka da ekleyebilirsiniz karışık turşulardan. Maydanoz. Damak zevkinize göre tuzunuz, pul biber, nane ekleyebilirsiniz. 3-4 diş sarımsak ve sıvı yağ kullanacağız. Önce patlıcanımızı ve kırmızı biberimizi közleyelim. Evet arkadaşlar, patlıcanımızı yıkadım. Ocağımızın altını açayım. Yanmıyor. <laughs> Yan ocağım yan. Şu şekilde koyalım. Hatta patlatabilirsiniz biberi. Patlıcan o kadar önemli değil de biber sıkıntı olabilir. Evet. Kırmızı biberimiz de çok güzel görünüyor. Kırmızı her şeye çok renk katıyor gerçekten. Bunlar közlensin arkadaşlar. Sonrasında da doğramaya geçelim. Patlıcanımız közlenirken, biberimiz közlenirken ben de soğanımızı doğrayayım. Sesleri duyuyor musunuz? Çok güzel. Közlenirken ses geliyor. Karıştırmak için bu kabı ayarladım ben. Sonrasında servis için başka tabağa alacağız. Hiç yapmayı sevmediğim şeylerden birisi de şu maydanozu doğramaktır. <laughs> Allah'ım sen günah yazma. <laughs> Elime yapışıyor ya, sevmiyorum.
Bu arada patlıcanımızı bir çevirelim. Oo, çok güzel. Biraz yanıyorum ama yananı görür Allah. Dörde bölüyorum. Siz büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Çok güzel koktu patlıcanımız. Evet, bayağı az kalmış. Biberlerimizi de çevirelim. Onları biraz üste koymuştum. Sarımsaklarımızı da soyalım. İsterseniz rendeleyin. Biz sarımsak da sevdiğimiz için doğruyoruz. Yani ağzımıza bütün bütün gelsin istiyoruz. Siz nasıl isterseniz ama sarımsak yapın. Patlıcanımız da közlendi. Onları da alalım.
Poşetin arasına koyacağım. Daha çabuk soyulur. Biberler aynı şekilde soyulacak yerlerine koyalım. Evet, bu soğuyunca doğramaya başlayalım. Galiba bu da soğumuş. Soyalım bunları da. Şöyle alayım. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay soyuluyor gerçekten. Elim kaymadan tutabilirsem. Şöyle koyalım. Közlenmiş olan her şeyi çok seviyoruz. Oh. Küp küp doğrayın. Közlenmiş patlıcan severseniz önceki videolarımda közlenmiş patlıcanımız da var. Onu da tavsiye ederim size. Bu patlıcan mezeyi mangaldan sonra da kullanabilirsiniz. Yani mangalın yanında da kullanabilirsiniz. Ateşinizi atın, o şekilde doğrarsınız. Yemeğin yanında da olur. Ve hatta şunu da söyleyeyim ki ben kahvaltıda bile yiyebiliyorum. Çünkü ben yemek yemeyi seviyorum. Yeşil biber de ekleyebilirsiniz. O da güzel oluyor. Ama ikisinin lezzeti daha bir başka.
Fazla közlemeyin de çok ince oluyor o zaman, ağza fazla gelmiyor. Yağımızı da ekleyelim. Biz ekmeğimizi banmayı sevdiğimiz için yağını biraz bol koyduk. Siz az koyabilirsiniz. Tuzumuz. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Benim zeytinyağım bitmiş. Sıvı yağ kullandım. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bakın ne kadar güzel. Rengi de çok hoş görünüyor. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mısır da çok yakışıyor. Mısır ekleyebilirsiniz içine. Renk katıyor. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yapanlara afiyet olsun. Herkese hayırlı günler. Görüşürüz.